Evet, bugün BLW'de meyve kısmını artık geçtik ve şeftali tadımı yapacak Demir. Ben de merak ediyorum şeftali süreci nasıl olacak. Al bakalım anneciğim. Hoppa. Kabuklu bıraksam daha iyi olacaktı zannedersem. <laughs> Cebine mi düştü? Bakayım, bakayım, bakayım. Al bakalım. Al bakalım. Tut. Tut bir tane. Düşecek şeftaliye benim kesinlikle kabuklu vermem gerekiyormuş. Al bakalım. Al bakalım. Sıkı tutamayacak ki çocuğum. Bir desteğe ihtiyacımız var. Olmadı bir iki tane kabuklu da verebilirim şimdi. Duruma göre. Hatta ben onları hazırlayayım hemen. Hiç şeftaliye dair ben böyle bir şey okumamıştım. Kabuklu verin. Kayıyor gibi. Şimdi. Al bakalım Demir. Onu bırak anneciğim. Demirciğim. Yapıyor gerçi. Neyse düşürünce verelim. Al bakalım Demir, Demir. Demir böyle kabuklu. Şöyle göstereyim. Kabuğuyla vereceğim bu kez. Evet. Hiçbir yerde okumadım ya. Çok ilginç gerçekten.
Bu kabuksuzları da ben yiyeyim bari. Şimdi 3 gün şeftalimiz var. 2 gün daha vereceğim şeftaliyi. Sonra aslında sırada kayısı vardı. Fakat biz çok güzel bir kiraz bulduk. Çok tesadüfi bir olarak Özdere'de ihraç kirazlar ve inanılmaz lezzetli ve kocamanlar. Yani uzun zamandan beri bu kadar büyük ve lezzetli kiraz ben de tatmamıştım. Şimdi doktoruna ben soracağım pazartesi günü. Bugün pazar olduğu için soramadım. Daha doğrusu pazar günü rahatsız etmek istemedim, sormadım. Hani kiraz 8. ayda veriliyor normal şartlarda ama biz böyle bir kiraz bulmuşken ve almışken verelim diye. Cebine mi düştü bir tane? Bir saniye hemen yardımcı olayım ben sana. Şunu da alalım hatta buradan. Şu kabuğu da ben kopartayım. Heh. Eğer kiraz verebilirseniz, Demir 6,5 aylık çünkü. Eğer kiraz verebilirsiniz sıkıntı yok derse ben kirazı da hatta kayısıdan önce listeye almak istiyorum. Kirazlar bozulmadan, ona bir şey olmadan.
Cebine düşürdü. Ben yine yardımcı olayım. Hemen yardımcı oluyorum bebeğim. Al bakalım. Şöyle verelim mi? Al bakalım. Al bakalım. Hoppa. Evet. Şeftali tadımında aslında gayet başarılı geçtiğimizi söylemek mümkün. O zaman yarın görüşmek üzere.